Roma bir şehirden fazlasıydı. Roma bir düşünceydi. Roma gücün kimde olacağına her gün yeniden karar verilen bir arenaydı. Bu arenada doğan herkes daha çocukken iki şey öğrenirdi. Birincisi Roma'nın sonsuza dek süreceği yalanı. İkincisi ise gücün merhameti olmadığı gerçeğini. Sezar, işte bu iki gerçeğin tam ortasında doğdu. Milattan önce yüz yılında Roma'da dünyaya geldiğinde, şehir dışarıdan bakıldığında hala güçlüydü. Ancak içten içe çürüyordu. Senato halktan kopmuştu. Soylular zenginliğe, halk hayatta kalmaya çalışıyordu. Ordu, Roma için değil, komutanları için savaşır hale gelmiştir. Bu düzen mutlaka bir gün çökecekti. Ama kimse bunun tek bir adamın eliyle olacağını tahmin etmiyordu. Sezar, Julia ailesindendi. Bu aile Roma'nın en eski ailelerinden biriydi. Ama eski olmak, güçlü olmak anlamına gelmiyordu. Julia ailesi, soyunu tanrıça Venüs'e dayandırıyordu. Bu iddia, Roma'da hafife alınmazdı. Çünkü Roma, tanrılarla iç içe yaşayan bir devletti. Sezar daha çocukken şunu öğrendi. Eğer bir gün yükselirse, insanlar onun sadece bir adam olmadığını, tanrıların soyundan gelen biri olduğunu düşünecekti. Bu düşünce onun zihnine kazınmıştı. Sezar'ın çocukluğu huzurlu geçmedi. Roma'nın sokaklarında siyasi cinayetler, sürgünler ve infazlar sıradan olaylardı. Genç Sezar, forumlarda yapılan konuşmaları izlerdi. Hitabet ustalarını dinlerdi. Kalabalığın bir cümleyle nasıl coşturulduğunu, bir kelimeyle nasıl susturulduğunu gördü. Roma'da kılıçtan önce konuşma vardı. Sezar bunu unutmadı. Roma'da iç savaş patladığında Sezar henüz gençti. Ama gördükleri bir ömre yetecek kadar kanlıydı. Lucius Cornelius Sulla Roma'yı ele geçirdi. Diktatör oldu. Düşmanlarının isimlerini listeler halinde duvarlara astırdı. Bu listelerde adı olanlar bir sabah evlerinden alındı, akşam olmadan öldürüldü. Sezar'ın ailesi Sulla'nın düşmanlarıyla bağlantılıydı. Bu da ölüm demekti. Sulla, Sezar'dan karısını boşanmasını emretti. Bu bir itaatti, bir testti. Sezar bu emri reddetti. Bu reddediş Roma'da duyuldu. Genç bir adam diktatöre karşı gelmişti. Sonuç gecikmedi. Mal varlığına el konuldu. Unvanları alındı ve ölüm listesine yazıldı. Sezar Roma'dan kaçtı. Aylarca saklandı. Bataklıklarda gizlendi. Askerlerden kaçtı. Bir noktada sıtmaya yakalandı. Ateşler içinde yatarken bile tek bir şey düşündü, geri dönecekti. Sulla sonunda onu affetti.
Ama çevresindekilere şu sözleri söyledi: "Bu çocukta tek bir Marius değil, birçok Marius var." Bu cümle bir kehanetti. Sezar, affedildikten sonra orduda görev aldı. Askerlik, onun için yalnızca bir meslek değildi. Bu, Roma'yı anlamanın yoluydu. Savaş meydanlarında korkusuzdu. Ama onu özel kılan şey, askerleriyle kurduğu bağdı. Sezar, askerlerinin isimlerini öğrenirdi. Onlarla aynı yemekleri yerdi. Aynı çamurda yürürdü. Bir çatışmada bir askerin hayatını kurtardı. Bu olaydan sonra Civic Crown ile ödüllendirildi. Bu taç, Roma'da büyük bir anlam taşırdı. Bu tacı taşıyan birine herkes saygı göstermek zorundaydı. Sezar artık yalnızca bir asker değildi, bir semboldü. Sezar, savaş kadar konuşmaya da önem verdi. Kendi kusurlarını fark etti. Sesini eğitti. Tonlamayı öğrendi. Roma'da bir adam konuşamıyorsa, ne kadar güçlü olursa olsun yükselmezdi. Sezar, bu kuralı yıktı. Kendini kelimelerle yeniden yarattı. Roma'ya döndüğünde artık başka biriydi. Sürgün edilmiş bir genç değil, tecrübeli bir asker ve etkileyici bir konuşmacıydı. Halk onu tanıdı. Senato fark etti ve korku başladı. Sezar siyasete girdi. Ama bu, sıradan bir yükseliş değildi. Bu Roma'nın sonunu hazırlayan yürüyüştü.
Roma.
Sezar'ı geri aldığında onu tanıyamadı. Şehir aynıydı. Forumlar aynıydı. Senato binası yerindeydi. Ama Sezar değişmişti. Artık sürgün gönderilebilecek bir genç değildi. Artık öldürülmesi kolay bir isim de değildi. O, savaş görmüş, korkuyu tanımış, ölümü beklemiş ve hayatta kalmıştı. Roma'da hayatta kalanlar değişirdi. Sezar da değişmişti. Sezar, Roma'da yükselmenin tek yolunu çok iyi biliyordu: halkın kalbine girmek. Forum Romanum'da konuşmalar yaptı. Sesini yükseltmedi, bağırmadı ama kelimeleri dikkatle seçti. Halk onun konuşmalarında kendini buldu. Yoksullar onun cümlelerinde umut gördü. Gençler onun sözlerinde gelecek hayali kurdu. Sezar, Roma'nın nabzını tutmayı başardı. Senato bunu fark etti ve endişe zengin değildi.
Sezar başladı.
Ama zengin gibi davrandı. Borç aldı. Daha fazla borç aldı. Roma tarihinde görülmemiş büyüklükte oyunlar düzenledi. Gladyatör dövüşleri, şenlikler, halk için yapılan gösteriler, Roma eğleniyordu. Sezar yükseliyordu. Senato ise bu durumu tehlikeli buluyordu. Çünkü Roma'da bir adam halk tarafından fazla sevilirse, bu cumhuriyet için bir tehdit haline geliyordu.
Sezar, Pontifex Maximus oldu. Bu Roma'nın en yüksek dini makamıydı. Bu görev ona iki şey kazandırdı: dokunulmazlık ve görünürlük. Artık Sezar hem tanrıların hem halkın önündeydi. Ardından Hispanya valiliğine gönderildi. Burada askeri başarılar kazandı. Ama asıl kazandığı şey özgüvendi. Sezar artık şunu biliyordu: Roma'yı yönetebilecek kapasiteye sahipti. Roma'da güç, üç kişide toplanmıştı. Pompeius Magnus, zaferlerle ünlenmiş bir generaldir. Askerler onu seviyordu. Marcus Licinius Crassus, Roma'nın en zengin adamı, paranın sahibi ve Sezar, halkın adamı. Konuşmanın ve siyasetin ustası. Bu üçlü, birinci Triumvirlik'i kurdu. Resmi bir makam değildi ama Roma'yı fiilen yöneten güçtü. Senato karar alıyor gibi yapıyordu ama kararlar çoktan verilmiş oluyordu. Sezar'a Galya valiliği verildi. Senato bunun onu Roma'dan uzaklaştıracağını düşündü. Ama Galya, Sezar için bir sürgün değil, bir sahneydi. Sekiz yıl boyunca Galya'da savaşacaktı ve bu savaşlar onu bir efsaneye dönüştürecekti. Galya, Roma'nın kuzeyinde uzanan geniş ve vahşi bir coğrafyaydı. Ormanlar, bataklıklar, savaşçı kabileler. Bu topraklar Roma için zordu. Ama Sezar için bir fırsattı. Sezar, Galya'ya adım attığında ordusu disiplinliydi. Ama düşman sayı olarak fazlaydı. Kabileler ani saldırılar yapıyor, ormanlarda çıkıp geri kayboluyordu. Sezar bu taktiği çözdü. Düşmanı kovalamadı. Yollar yaptı. Kaleler kurdu. Alanı daralttı. Galya kanla Roma'ya bağlandı. Galya kabileleri sonunda birleşti. Başlarında Vercingetorix vardı. Bu, Sezar'ın karşılaştığı en zeki düşmanlardan biriydi. Alesia'da karşı karşıya geldiler. Sezar, tarihte benzeri az görülen bir kuşatma kurdu. Hem içerideki düşmanı hem dışarıdan gelen yardımı kuşattı. Açlık başladı. Çığlıklar yükseldi. Sonunda Galya düştü. Sezar sadece savaşı kazanmadı, savaşı yazdı. Commentarii de Bello Gallico, Galya Savaşları adlı bu eseri bir askeri rapor gibi yazılmıştı. Ama aslında bir propaganda şaheseriydi. Roma halkı Sezar'ı bir kurtarıcı olarak görmeye başladı. Senato ise korkuya kapıldı. Sezar Galya'dan döndüğünde Roma artık onu istemiyordu. Ama o Roma'sız yapamazdı. Senato, Sezar'dan ordusunu dağıtmasını istedi. Bu, onu siyasi olarak yok etmekti. Sezar Rubicon nehrine geldiğinde geceydi. Sessizlik vardı, bir adım ve geri dönüş yok. Sezar adım attı. Zarlar atıldı. Roma'ya karşı yürüyüş başladı.
Bu sırada Pompey Magnus komutasındaki Senato, Sezar'a karşı hızla büyük bir ordu kurmayı başarmıştı. Ancak Sezar'ın az sayıda askeri olmasına rağmen Büyük Roma ordusunu yenmeyi başardı. Komutan Pompey Magnus yeni ordu kurmak için Mısır'a kaçtı. Cumhuriyetin koyu savunucusu Cato ve arkadaşlarının ise kendi ordularını kurmak için Kuzey Afrika'ya gittiler. Mısır, yolculuğumuzdaki sıradaki durağımız orası, piramitlerin ve firavunların ülkesi. Orada işler karışık. Tahtta onlu yaşlarda bir çocuk olan kukla Firavun Ptolemy var. Sürgünde ise Firavun'un kardeşi ve aynı zamanda karısı olan Kleopatra. Hem kardeşi hem de karısı dedim. Bu kulağa haklı olarak korkunç gelebilir. Ancak Mısır hanedanının soyu tanrısal kabul edildiği için hanedan üyeleri sıklıkla birbirleriyle evlendirilirdi.
Gene de korkunç.
Sezar Pompey Magnus'un peşinden Mısır'a geldi. Yanında sadece beş yüz askeri vardı. Mısır firavunu Küçük Ptolemy, Sezar'a bir sürpriz olduğunu söyledi. Bu sürpriz Pompey Magnus'un kellesiydi. Fakat Sezar bu olay karşısında çılgına döndü. Çünkü her ne kadar düşmanı da olsa, Pompey onurlu bir generaldi ve her şeyde öte hala Roma konsülüydü. Bu yapılan affedilemezdi. Ancak Sezar'ın yanında sadece beş yüz askeri vardı ve kendisi de her an Firavun tarafından öldürülebilirdi. O da zekice bir plan uyguladı, oyunun kurallarını değiştirerek sürgündeki Kleopatra'yı huzuruna gizlice getirilmesini emretti.
O
Bu sayede küçük Ptolemy bir darbe sonucunda tahttan indirilerek yerine Kleopatra geçti. Bu süreçte Kleopatra ve Sezar arasında da duygusal bir yakınlaşma başlamıştı. Ama bu bir aşk hikayesi değildi. Bu bir ittifak sonucu olan bir olaydı. Bu sayede birlikte Mısır'ı kontrol altına almışlardır. Sezar, Mısır'dan sonra Anadolu'ya yöneldi. Anadolu'daki Pontus Devleti büyük bir güçtü ve Roma'yı tehdit etmeye başlamıştı. Günümüz Tokat ilinde gerçekleşen çok kanlı bir savaş, Sezar'ın galibiyetiyle sonlandı. Ve Sezar tarihe geçen şu sözleri söyledi. Veni, vidi, vici. Yani geldim, gördüm, yendim. Bu sözler bir övünme değildi. Bu, bir gerçeğin ifadesiydi. Sezar Roma'ya döndüğünde şehir sessizdi. Halk onu coşkuyla alkışladı. Ama Senato suskundu. Sezar kendini diktatör olarak ilan etti. Önce kısa süreline, sonra on yıllık, sonunda ömür boyu oldu. Bu karar sonucunda Roma Cumhuriyeti için bir dönüm noktası oldu. Sezar, gücü eline aldıktan sonra intikam peşinden koşmayı bıraktı. Aksine düzen kurdu. Takvim değiştirildi. Bugün günümüzdeki kullandığımız takvimin temelini atan kişi de odur.
Bunun sonucunda borçlar yeniden yapılandırıldı, yoksullar rahatladı, toprak reformlar yapıldı, askerlere toprak verildi, senato genişletildi. Ama bu genişleme gücü seyreltti. Sezar Roma'yı yeniden şekillendiriyordu. Ama Roma'da bir korku vardı, kral korkusu. Sezar taç takmadı. Ama gücü krallardan fazlaydı. Heykelleri dikildi. Adı tapınaklarda anıldı. Senato bunu bir tehdit olarak gördü. Brutus ile Cassius ve diğerleri hepsi Sezar'ın dostu gibi görünüyordu. Ama hepsi Sezar'dan korkuyordu. Cumhuriyetin bittiğine inanıyorlardı. Sezar yaşamaya devam ederse Roma Cumhuriyeti bir krallığa dönüşeceğine inanıyorlardı. Cumhuriyet yanlısı senatörler birkaç planı ortaya koydular. Karar ise Sezar'ın senatonun ortasında herkes tarafından bıçaklanarak öldürülmesiydi. Milattan önce kırk dört yılının on beş Mart'ında bir grup senatör, senatoya gücünü geri vermesini rica eden bir dilekçe tığını okuması için Sezar'ı foruma çağırdı. Ancak dilekçe bir kandırmacaydı. Sezar, sahte dilekçeyi okumaya başladı. Sırada dilekçeyi kendisine sunmuş olan Tius Simp. Sezar'ın toğasını aşağı indi. Sezar bu bir vahşet diye bağırdığı sırada Kaska hançerini çekti ve diktatörün boğazını bir yandan diğer yana kesti. Sezar, Kaska. Seni hain ne yapıyorsun dedi Kaska. Kardeşlerim yardım edin diye seslendi. Tam bu sırada aralarında Brutus'un de bulunduğu grubun geri kalanı da Sezar'ı bıçaklamaya koyuldular. Tahminlere göre suikaste altmıştan fazla kişi müdahil olmuş ve Sezar yirmi üç defa hançerlenmişti. Roma'nın diktatörü böyle öldü. Ancak Sezar'ın ölümü beklenen sonucu getirmedi. Senatörler tiranlığın izinin silineceğini ve Cumhuriyet'in yeniden doğacağını düşünmüştü. Ancak suikast yeni ve daha büyük bir iç savaş doğurdu. Çünkü Sezar'ın en yakın generali Marcus Antonius ve on yedi yaşındaki küçük yeğeni filozof Octavius, gücü bırakmak değil, kendilerine geçirmek istiyordu. Küçük Octavius ve Marcus Antonius anlaşarak Senato'ya karşı ittifak yaptılar. İç savaş yıkıcı oldu. Karşılıklı binlerce suikast gerçekleştirildi. Ege adalarına kadar sayısız muharebe yaşandı. Senato ordularının komutanı ise Roma'nın en soylu ismi Brutus'tü. Bir insanın bahçesi ve kütüphanesi varsa, insan başka ne isteyebilir sözlerini sahibi, ünlü filozof Cicero'nun elleri Marcus Antonius'un adamları tarafından kesilip senatonun kapısına asıldı. Brutus ise yenilince teslim olmak, yerine savaş meydanında tek başına direnmeyi seçti ve muharebe alanında onuruyla öldü.
Kaybeden cumhuriyetçiler çoğu intiharı seçti. Geride kalanlar ise bir şekilde Marcus Antonius ve genç Octavius'a boyun eğdi. Şimdi güç paylaşımı sırası Marcus Antonius ve Octavius arasında olacak. Marcus Antonius Octavius'a karşı yenilince Mısır'a gitti. Yeni bir aşk kapılarını açmıştı. Marcus Antonius ve Kleopatra hem müttefik hem de iki çılgın aşık olarak evlendiler. Birlikte genç Octavius'a savaş ilan ettiler. Fakat çocuk yaşta Octavius dehasıyla onları yenmeyi başardı. Kimse bu genç adamın bir anda ortaya çıkıp dünyanın en güçlü insanı olacağını düşünmemişti. Yenilginin ardından teslim olmayan iki çılgın aşık intiharı seçti. Marcus Antonius asker geleneği usulünce kendi kılıcıyla intihar etti. Kleopatra ise Mısır dinine uygun şekilde yılan tarafından kendini zehirleterek öldü. Kleopatra, Mısır'ın son firavunuydu ve genç yaşında ölümü tattı. Octavius ise Mısır'a girdiğinde ilk olarak Büyük İskender'in mezarını görmek istedi. Ona diğer kralların da mezarını gösterebilecekleri söylediklerinde, ben sıradan adamları değil gerçek bir kralın mezarını görmeye geldim demiştir. Peki sonra ne oldu? İmparatorluğa dönüşen Roma'nın yarınına ne oldu? Octavius Augustus adını alarak Roma'nın ilk imparatoru oldu ve çok başarılı bir yönetim süreci gerçekleştirdi. Ona halk tarafından Filozof İmparator adı verildi. Mütevazi bir evden dünyayı yönetti ama kendisinden sonra birçok çılgın imparator kontrolsüz güce sahip tiran, sadece kendini düşünen kibirli adamlar yönetime geçti. Güçler ayrılığı kalmamış, Senato gün geçtikçe etkisini yitirmişti. Evet dostlar. Aslında Roma'nın çöküşü böyle başlamıştı. O gün Sezar'ın Rubicon Nehri'ni geçtiği o ilk adımla başladı.